Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kasım indirimlerinde alınması gereken ürünleri konuşacağız. Normalde ben alışverişi yapıyorum, ürünlerim geliyor. İnternet üzerinden olduğu için tabii bir kargo süreci oluyor. Sonrasında ürünleri göstererek paylaşıyorum ama ya stok kalmıyor ya indirim bitiyor. Öyle olduğu için de bu sefer önden paylaşayım istedim. Hem elimde olan mutlaka kaçırmamanız gerekiyor, E, denediyseniz de stoklamanız gerekiyor dediğim ürünleri göstereceğim. Hem de ben neler aldım onları göstereceğim. Yani sipariş ettiğim ürünleri de gelmeden söyleyeceğim. Sonrasında zaten inceleme videoları kullandıktan sonra yorumlarımı yaparım. Marka marka böldüm. Öncelikle The Purest Solutions'la başlayacağım. Daha çok cilt bakım ürünlerine yer vereceğim bu videoda. The Purest Solutions benim çok sevdiğim bir marka. Kullanıp da memnun kalmadığım bir tane ürünü olmadı henüz. Hatta bu indirimde de yine başka farklı hiç kullanmadığım ürünlerinden sipariş verdim. Ben bu markanın ilk Arbutin serumuyla tanıştım. Şöyle göstereyim. İçerisinde hyaluronik asit de var. Arbutinin etkisi hem cilde aydınlık bir görüntü verir hem de cilt lekeleriyle ilgili bence en etkili içeriklerden biri. Hem de böyle hani çok agresif bir içerik değil. Hemen hemen bütün cilt tiplerinin bence anlaşacağı içerik ve çoğu içerikle de farklı ürünlerle de kullanılabilen, birlikte kullanılabilen bir ürün. Ben ciddi anlamda cilt lekelerimde açılma gözlemledim. Ben de polikistik over var, cildimde karma. Yani siyah nokta, sivilce, cilt lekesi, güneş lekesi, hamilelik lekesi, aklınıza ne gelebiliyorsa bütün problemleri yaşıyorum ve hassas bir cildim var. O yüzden cildim biraz seçici. Arbutin de benim çok sevdiğim bir ürün oldu. Kesinlikle severek kullanıyorum bunu. Yaz kış kullanımına uygun, gece gündüz kullanımına uygun. Hani böyle A H, B H'lar gibi gündüz sürmeyeyim, gece süreyim, yazın kullanmayayım, kışın kullanayım gibi bir kısıtlama da yok bunda ve çok etkili. Asitlerden gidelim. B H A olarak, salisilik asit olarak ben The Purest Solutions'ın toniğini kullanıyorum. E, siyah nokta problemim oluyor. Fidi de yapıyorum. O, o zamanlar bu benim kurtarıcım. Haftada bir ya da iki, genelde iki mutlaka salisilik asit akşamı yapıyorum. Ve sivilcelerim üzerinde de ciddi anlamda etkisini gördüm. Özellikle lekeler üzerinde düzenli kullanımda çok etki eden bir ürün. Ama tabii haftada birle kullanmaya başlayın. Hemen ikiye çıkmayın ve akşamları daha çok tercih edin. E, bunu da söyleyeyim. Bir de böyle kırmızı peelingi var. yüzde iki B H, yüzde on da A H içeren. Bunu henüz açmadım. E, çünkü şu an buna rutinimde yer yok. Biraz birkaç ürün kullanıp tüketmem gerekiyor. Sonrasında bunu kullanacağım. Ama kullananlar genelde memnun. Zaten kırmızı peelingler arasında çok bir fark olmuyor. Bu da şu an güzel indirimde. Böyle bir ihtiyacınız varsa alın derim. Ama bunda hem A H hem B H var. Bununla sakın fidi yapmayın. Fidi sadece salisilik asitte oluyor. Bir de böyle enzim peelingler var. Hem yeşili hem kırmızısı var bende. Şu an yeşilini kullanıyorum. Kırmızısını açmadım daha. Çünkü yeşili bitmedi. Cildiniz hassassa, asitlerle çok anlaşamıyorsa, glikolik asit, salisilik asit gibi içerikler kullanamıyorsanız o zaman kesinlikle böyle bir ürün kullanın eksfolasyon için.
Bunların ikisinin de içeriği aynı. Azelaic asit ve malik asit var. Tek farkları bunda oranları yüzde sıfır nokta iki, bunda oranları yüzde sıfır nokta altı. Cildiniz çok hassassa, yeni başlayacaksanız yeşille başlamanızı tavsiye ederim. Bunda haftada bir gün olarak başlayıp sonra ikiye falan çıkabilirsiniz. iki üçe. Hani başka asit kullanmıyorsanız. Ben şöyle yapıyorum. İşte iki akşam salisilik asit, bir akşam glikolik asit. Haftanın bir günü bu. Diğer haftanın diğer günde de kil maskesi. Yani on beş günde bir bunu kullanıyorum. on beş günde bir de kil maskesiyle haftada bir bunun dönüşümünü kullanıyorum. Böyle cildi arındırmak için. E, haftada iki üç de benim asit rutinim var. O da iki gün salisilik asit, bir gün glikolik asit şeklinde. Bunlar da yine kaçmayacak bence. E, her indirimde stoklanacak ürünlerden biri. Bir de şöyle bir şey almıştım yine indirimde. Purest Solutions'ın doldurulabilir yüz yıkama jeli. Bunun içinde de yine hyaluronik asit var, seramit var. E, nazik temizleyici. Denedim, gayet güzel. E, ben yüz temizleme jellerini nazik olanları tercih ediyorum sadece. E, çünkü hani çok ciddi bir sivilce problemim yok. Çok büyük bir yağlanma problemim yok. Ben böyle salisilik asit içeren e, bir yıkama jeli kullandığım zaman e, cildim iyice kuruyor, geriliyor e, ve bu sefer daha fazla sebum üretmeye başlıyorum. Kuru bölgelerim daha çok kuruyor, yağlı bölgelerim daha çok yağlanıyor ki benim cildim salisilik asitle çok iyi anlaşır ona rağmen. O yüzden ben nazik temizleyicilerden devam ediyorum. Purest Solutions'ın da nazik temizleyicisini çok sevdim. Eğer düşünürseniz kesinlikle tavsiye ederim. Sıradaki markamız maruderm. Bunların da linklerini de ayrı ayrı koyacağım ki aşağıya mutlaka bulmanız kolay olsun. Maruderm markasını da ben bu ilk çıktığı zamanlarda hyaluronik asit serumuyla tanışmıştım. Su bazlı bir yapısı var. Böyle çok fazla bir kıvam verici madde kullanmadıkları için de su gibi gelmişti. Yani bundan önce kullandığım hyaluronik asit serumumda Estee Lauder'ın Advanced Night Repair'di. Onda zaten biliyorsunuz böyle çok kıvamlı bir yapısı var. Ondan sonra bu böyle psikolojik olarak bu nasıl etki edecek ya? Hani nemlendirmiyor bile falan gibi düşünmüştüm. Sonra pes etmedim ama düzenli kullandım. Her akşam gerçekten düzenli kullandığımda alnımın arasındaki ince çizginin ciddi anlamda böyle göz kenarlarımdaki şuralardaki, çok yakında değil de uzaklardaki ince çizgilerin hafif hafif kaybolduğunu görünce anladım ki gerçekten etkili bir serummuş. Hala da ara ara böyle değiştiriyorum farklı markalarla. Mutlaka buna yer veriyorum. Anti-aging bir serum zaten. Hyaluronik asit ve kolajen içerikli. Ben çok severek kullanmıştım. Maruderm'de şu an inanılmaz güzel bir indirim var. Özellikle hepsiburada platformunda indirim zaten bir Kasım gece on ikide başladı ve hala devam ediyor. Çok güzel indirimler var. Sonrasında serumdan sonra ben set halinde sipariş vermiştim. Şimdi de ürünler bittikçe tek tek de sipariş veriyorum. Ve etrafımda herkese de aldırdım bu ürünleri gerçekten. E, hyaluronik asit içerikli yine bu nemlendirici kremi var. Losyon kıvamında aslında böyle.
Tam benim sevdiğim türde e, kremler bunlar. Çünkü ben böyle ağırlık yapan, yağlı yağlı hissettiren kremleri sevmiyorum. Bunun üzerine makyajı da uygularsınız. Farklı nemlendirici ürünler, serumlar birbirleriyle çok güzel, e, hafif olduğu için yapısı kat kat ürünler uygulayabilirsiniz. Tek başına zaten çok yeterli bir ürün bence. Benim cildime nemlendirmesi yeterli oldu. Sadece belki çok kuruysa cildiniz yeterli olmayabilir ama. Bir de böyle bir canlandırıcı, güçlendirici bariyer kremi var. Bariyer onarıcı bir krem. E, bu da çok güzel. İçeriğinde niasinamid var, pantenol var, seramitler var, e, hyaluronik asit var yine. Skulen var. Zaten cildin kendisinde de e, olan bir madde bu da yine nemle ilgili. Yani daha ne olsun? Kesinlikle çok güzel bir bariyer onarıcı. Diğer bariyer onarıcılar da kullanmak gerekiyor. Özellikle asit rutinlerinde ya da retinol rutinlerinde bariyer onarıcı bir kreme yer vermeniz gerekiyor. E, kaş yaparken göz çıkarmamak lazım. Fakat benim cildim e, sivilceye, akneye çok meyilli olduğu için o böyle çok koyu kıvamlı bariyer onarıcı kremlerde tam tersi bir şekilde sivilce çıkarabiliyorum. Ama bunun da kıvamını göstereyim. Hyaluronik asit kadar hafif olmasa da bir bariyer onarıcı kreme göre çok hafif bir krem. Hiç rahatsızlık vermiyor. Çok güzel, yumuşacık yapıyor. Bunu sürüyorum akşam, sabah uyandığımda yumuşacık, e, ipeksi bir ciltle uyanıyorum. Ben bunu da çok sevdim. Bunu da yine e, kuru ciltler haricinde özellikle çok yağlı, karma, normal ciltler hepsi severek kullanırlar diye düşünüyorum. Temizleme ürünlerine geçelim. E, yine bir yani bu benim bittikçe aldığım bir ürün. Bu zamana kadar kullandığım en sevdiğim e, yüz yıkama jellerinde ilk üçe falan girer yani mutlaka. E, bu da yine nazik temizleyici. Böyle cildinizi germiyor. Ama temizleme, arındırma işini güzel yapıyor. Parfümsüz, e, kesinlikle böyle bir iritasyona sebep olmuyor. Ve böyle temizlediği halde yumuşacık güzel bir hissiyatla bitiriyor. Ve böyle dev boy yine e, temizleme yağı, makyaj temizleme yağı. Düzenli güneş kremi kullandığımız için çift aşamalı temizlik yapıyoruz tabii ki. Ben normalde Yves Rocher'in temizleme yağını kullanıyordum. E, onun üstüne de yani bir sürü denedim fakat çok fazla memnun kalamamıştım. Bir bu seçenek oldu kesinlikle. Fiyat performans olarak çok başarılı bir ürün. Hafif göz yakması var ama bence makyajı güzel çıkarıyor. Sivilcelendirmiyor, siyah nokta yapmıyor. Temizleme yağları bende siyah nokta yapıyordu. Ben de temizleme yağları arasında siyah nokta yapmayan bu zamana kadar iki ürün oldu. Bunlardan biri de Maruderm. Yani ben bittikçe alırım bu ürünü çünkü boyuna göre çok uygun fiyatlı ve performansı gayet iyi. Sıradaki markamız Cream Co. Cream Co'nun ben de hyaluronik asit içeren Bu e, krem ve serumu var. Şimdi serumdan başlayalım. Daha doğrusu kremden başlayalım. İlk kremi almıştım çünkü. Şöyle içerisinde beş farklı hyaluronik asit var. beş farklı hyaluronik asit ne demek? Yani farklı moleküler boyutta olduğu için cildin farklı katmanlarına etki edebiliyorlar. Nüfus etmeleri farklı. Bu yüzden de cildiniz e, tamamen böyle e, ciddi anlamda neme doyuruyor. Niasinamid var. Bu da cilt lekeleri üzerine çok etkili bir ürün. E, benim cildim niasinamidle de yine çok güzel anlaşıyor. Ve bir de antioksidanlar var. Bunlar da yine anti-aging etkili, bariyer onarıcı etkili e, ürünler. E, hyaluronik asit de öyle yine bariyer güçlendirici bir içeriktir kendisi. Yapısı çok hafif, su bazlı, non-komedonojik, yani komedonojik değil. E, sivilce, akne yapmaz. E, kesinlikle nemlendirmesi de bence yeterli. Parfüm yok içerisinde. Cream Co bir de Türk bir markası olduğu için ben böyle e, elimden geldiğince de e, bu Cream Co'nun ürünlerini almak istiyorum açıkçası. Çünkü bence içerik olarak da güzel çalışıyorlar. E, serum da yine aynı şekilde çok etkili. Hyaluronik asit, niasinamid ve peptitler var. Bunlar da peptit de yine anti-aging etkili bir ürün. Niasinamid cilt lekeleri için, hyaluronik asit yine nemlendirici ve bariyer güçlendirici. Kesinlikle çok güzel serumu da. Özellikle salisilik asit kullandığım akşamlarda mutlaka bu işte serumu da hyaluronik asit peptit serumunu da üzerine kullanıyorum ben bir on dakika sonra falan bekleyip. E, güzel oluyor. E, birlikte anlaşıyorlar. Bir de tester olarak gelmişti Cream Co'nun çift aşamalı temizlik yapan tek bir ürünü, temizleme jeli, ama çift aşamalı temizlik yapıyor. İnanılmaz güzel makyajı temizledi. İnanılmaz güzel güneş kreminin kalıntılarını falan temizledi. Harika temizlik yaptı. Onun da yine tek e, dezavantajı gözlerimi çok yakmıştı gerçekten. E, ama göz makyajı da yapıyoruz. Gözlerimi de ovalamam <laughs> gerekiyor tabii ki. Ama güzel çıkarmıştı. Fakat benim gözlerim biraz hassas, onu da söyleyeyim. Bu zamana kadar söylediğim bu üç marka, yanlış hatırlamıyorsam hepsiburada da indirimliydi. She vec var mı bilmiyorum. Kontrol edeceğim. Hepsiburada da varsa onu da linkini koyarım. Ama kendi sitesinde şu an ciddi bir indirimi var diye biliyorum. She vec'in de ben bu zamana kadar iki ürününü kullandım. Biri glikolik asiti, e, A H serum. Çok severek kullanıyorum. Eğer böyle içerisinde zaten şey hyaluronik asit falan da var. Böyle cildinizde donuk bir görüntü varsa, gözenek probleminiz varsa ya da işte anti-aging etkili olsun diyorsanız glikolik asit kullanabilirsiniz. Glikolik asiti böyle kepek problemi olup saç diplerini kullanan var. İşte şu dirseklerdeki kararmalar, çilek görüntü, batık, ciltteki batıklar, onlar için de kullanılıyor. Yani tüm vücuda kullanılan bir içerik glikolik asit, aynı salisilik asit gibi. Bu tonik de yine o amaçlarla kullanılabiliyor. E, fakat ben sadece yüzüme kullanıyorum. Haftada bir gün kullanıyorum sadece. E, gayet etkili oluyor. Benim cildim anlaştı. Haftada iki üçten fazla kullanmayın ama sadece glikolik asit kullanacaksanız diyorum. Ama salisilik asit de ise toplamda haftada üç gün olmalı.
Bir de C vitamini kullanmıştım. Gayet güzel. Bunda yine şu şekilde yazın leke rutinimdi. Anlatayım nasıl yapıyordum. Sabah C vitamini üzerine güneş kremi. C vitaminin biliyorsunuz U V koruma etkisi var. Güneş kreminizin koruyuculuğunu arttırıyor. Tek başına tabii ki yeterli değil ama güneş kremi ile birlikte ekstra ekstra bir güneşe karşı koruma sağlıyorsunuz. Hem de cilt lekelerini açıyor. Cilde aydınlık parlak bir görüntü veriyor. Sabah akşam ve günlük kullanıma uygun fakat sabah kullanımı tabii ki daha etkili güneş anlamında. Bu e, türev formda C vitamini içeriyor. Direkt L-askorbik asit, askorbik asit içermiyor. Ve ferulik asit var içerisinde. Vitamin E, niasinamid ve pantenol var. E, ben çok memnun kalmıştım. Şu an C vitamini ara verdim. E, farklı bir rutinim var ama dediğim gibi yazın leke rutinim bu şekildeydi. Sabah C vitamini güneş kremi, akşam da arbutin. E, zaten Pure Solutions kullanıyordum. İçinde hyaluronik asit de vardı. Arbutinle leke açıyordum. Ben neler aldım? E, şöyle Instagram'da bir çekiliş yapacağım. Bir temizleme jeli ve bir krem büyük boy maruderm. Çünkü favorim onlar. Onları kullanıyorum. Ee, onlara hediye etmek istedim. Onlardan aldım. Ee, anneme anti-aging Maruderm'in kremini, e, retinol serumunu aldık. sıfır nokta beş ile başlayacak. Bir de The Purest Solutions'ın yüzde birlik retinolünü aldık. O bitince de onunla devam edecek. Bir de şu an şeyi bekliyorum. Lavit markasının peptit serumunu bekliyorum. İndirimini onu almak istiyorum. Cream Co ve The Purest Solutions'ın renkli güneş kremi arasında gidip gelmiştim hangisini alayım diye. Benim tenim çok koyu değil. Açık buğday. O yüzden The Purest Solutions seçtim. İçerik olarak tahminimce Cream Co daha temiz ama o turunculuk yapıyormuş. O yüzden ben de koyu kalacak diye düşündüm. Öyle ürünlerde sekmiyor. Bende koyu kalıyor çünkü. Cream Co maalesef tercih etmedim. Purest Solutions tercih ettim. Onun için de yine arbutin olduğu için de cilt lekelerini açmak üzerine de etkili olacağını düşünüyorum. Bir de işte Lavit markasının peptit serumunu bekliyorum indirimini. İndirime girdiğinde onu almayı düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aşağıya linklerini mutlaka bırakacağım. Siz neler aldınız, almayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.